Yönetim kurulumuzu sizlere ve Gaziantep halkına tanıştırmak istediğim için buradayım. Mevcut arkadaşlarımızla neler yapmak istediğimizi, yönetim kurulunda önem verdiğimiz kategorilerimizi, sınıflarımızı size aktaralım. Köylerin dertlerine derman olmaya çalışacağız. Onların sorunları nedir? Sorunlarını hep beraber masaya yatırıp neler yapabileceğimizi sizlerle paylaşacağız. İnşallah çok büyük katkıları olacaktır diye düşünüyorum. Onun arkadaşı, bu bunun kardeşi şeklinde bir politikamız yok. Yani neyse, işi gerçek ehli işi neyse onu yaptırmaya çalışıyoruz. Oradan faydalanmaya çalışıyoruz. Burada ben vekil bile olsam veya başka arkadaşlarımız vekil bile olsa, genel başkanımız birinci sıraya geldiğinde, biz ikinci, üçüncü sıralara, dördüncü sıralara geldiğimizde biz inanıyoruz ki genel başkanımız Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ buradan vekil adayı olursa biz onun rüzgarıyla arkada bir çıkaracaksak, normalde iki çıkaracaksak 3-4 zorlar, 5 de alırız diye düşünüyoruz. Çünkü burada ciddi bir kitle var. Bugünkü sizlerin gelişinden, ilginizden, alakanızdan da ben bunu anlıyorum. Bu kadar basın mensubunun burada olduğuna göre demek ki ciddi de bir şey olursa iş önemseniyor. Hep beraber önemseyeceğiz. Çok daha güzel yerlere gelecek. Kaygısız olun. Üyede de hiçbir sıkıntımız yok. İsteyen kayıtlı olabilir, yapmıyoruz demiyoruz ama tanıyarak ilerliyoruz biraz. Tanıyarak işte yönetim kurulunu okudum, vasıflarını okudum. Bunların yardımcılarında en az bir iki yardımcıları var herkesin. Onlar da aynı vasıflarda arkadaşlarımız. Güzel bir teşkilatlanmayla öre öre gidiyoruz, öyle söyleyeyim size. Teşekkür ederim.